Adı BERRANUR. 2022 yılının 54. tayı. Doğum tarihi 16 Şubat 2022. Babası Yakup Bey, annesi Mercan Adası. Bu tayımızın cidago yüksekliği 145 cm, göğüs çevresi 163 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında doru dişi tay olup Rüzgar Dağhan, Oğlum Yaman, Baba Ramazan, Günsalar, Büniyabir, Yunus Şah, Çakmak, Çağgür, Çakır Sultan ve Nurgülcan isimli taylarla babadan kardeştir.